Madde 7b Ulaşılabilirlik. 1. Çalışabilir durumda olan ve yardım hakkı bulunan kişiler, ulaşılabilir olduklarında bu yardımları almaya devam ederler. Bir kişi şu durumdaysa ulaşılabilir sayılır. Sorumlu iş ve işçi bulma kurumu yakın çevresinde bulunuyorsa ve hafta içi her gün Jobcenter'dan gelen bilgilendirmeleri ve çağrıları alabilecek durumdaysa. Yakın çevrede bulunmak demek, kişinin aşırı zorlayıcı ya da orantısız bir çaba göstermeden Jobcenter şubesine, potansiyel bir işverene veya entegrasyon programı yerine makul sürede ulaşabiliyor olmasıdır. Bu yakın çevre, sınıra yakın yurt dışı bölgeleri de kapsayabilir. 2. Ulaşılır olmayan kişiler, yalnızca önemli bir nedenle Jobcenter bölgesi dışında bulunuyorlarsa ve Jobcenter önceden onay verdiyse, yine yardım alabilirler. Önemli nedenlere örnekler. 1. Doktor tarafından önerilen sağlık tedavisi veya rehabilitasyona katılım. 2. Dini, sendikal veya kamu yararına olan bir etkinliğe katılım. 3. Eğitim veya işe entegrasyona yönelik seyahatler. 4. Gönüllü yapılan işler eğer işe yönlendirme süreci engellenmiyorsa. İstisna. Bir kişi ücretli bir iş nedeniyle bölge dışında bulunuyorsa, Jobcenter izni gerekmez. 3. Eğer kişi önemli bir nedeni olmadan bölge dışında ise, ancak Jobcenter yine de onay verdiyse ve iş meslek entegrasyonu ciddi biçimde etkilenmiyorsa, yardım alabilir. Bu tür izinler, genellikle bir takvim yılı içinde maksimum 3 hafta ile sınırlıdır. Kişi ne çalışıyor ne de işsiz ise izin verilmelidir. Örnek durumlar. A kişisi. A. Berlin'de yaşıyor ve Jobcenter'e kayıtlı. Yazın 2 hafta ailesiyle Münih'e tatile gitmek istiyor. Tatilin bir önemli nedeni yok ama önceden Jobcenter'dan izin aldı. Bu nedenle yardımlar devam eder. B kişisi. B. Bir sendikanın düzenlediği çalıştay için Hamburg'a gidiyor. Etkinlik kamu yararına olduğu için önemli neden sayılır, Jobcenter izin verirse yardım almaya devam eder. C kişisi. C. Avusturya'da sınırda yaşıyor ama Almanya'da kayıtlı. Yakındaki Jobcenter'e ulaşabiliyor. Sınıra yakın yabancı bölgeler, yakın çevre sayıldığından yardımlar kesilmez. D kişisi. D. Düsseldorf'tan İspanya'ya 3 aylığına gitmiş, hiçbir izin almamış. Jobcenter onu arayamıyor. Ulaşılır değil, önemli neden de yok, bu yüzden yardımı kesilir. E kişisi. E. Rehabilitasyon tedavisi için başka bir şehirdeki kliniğe yattı. Sağlık nedeniyle geçerli sebep var, Jobcenter de izin verdiği için yardımı devam eder.
F kişisi. F, kısa süreli mevsimlik bir iş bulduğu için bölge dışına taşındı. Bu durumda Jobcenter iznine gerek yoktur, yardım devam eder. G kişisi. G, hiçbir sebep göstermeden 10 günlüğüne yurt dışına gitti. Eğer Jobcenter'dan önceden izin aldıysa ve süre 3 haftayı geçmiyorsa, yardım verilebilir. H kişisi. H ne çalışıyor ne de iş arıyor. Yine de 2 hafta şehir dışında kalmak istiyor. Bu durumda izine gitmesi için izin verilmesi zorunludur ki yardım devam etsin. Bu madde, yardım alan kişilerin Jobcenter ile temasını garanti altına almayı amaçlıyor. Amaç, kişinin işe yönlendirme, entegrasyon programları, eğitim ve iş fırsatları gibi desteklerden zamanında faydalanabilmesini sağlamak. Yasa, kişinin haklarını ve Jobcenter'ın görevini dengelerken, geçerli nedenlerle bölge dışına çıkışlara da esneklik tanıyor.